Al yeşil giyinmiş anam, geline bakın. Al yeşil giyinmiş anam, geline bakın. Salınıp giden o yavrum boyuna bakın. Salınıp giden o yavrum boyuna bakın. Ak gerdan altında yavrum gülleri takın. Ak gerdan altında yavrum gülleri takın. Ben sarmadım sana kollar murad almasın. Ben sarmadım sana kollar murad almasın. Al yeşil giyinmiş anam, nereye gidersin? Al yeşil giyinmiş anam, nereye Has bahçe içinde yavrum seyran edersin. Has bahçe içinde yavrum seyran edersin. Bu güzellik sende de yavrum bağı neylersin? Bu güzellik sende de yavrum bağı neylersin? Ben sarmadım saran kollar murad almasın. Ben sarmadım saran kollar murad almasın. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Şu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley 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 ya, diley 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 ya, diley diley ya. Şu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley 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 ya, diley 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 ya, diley diley ya. Eller, eller. Fanidir dünya fani, alır da vermez yani. Fanidir dünya fani, alır da vermez yani. Şu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley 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 ya, diley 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 ya, diley diley ya. Şu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley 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 ya, diley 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 ya, diley diley ya. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Darılmış güle bülbül gelir dalına konmaz. Loy loy di loy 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 di loy loy loy. Darılmış güle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy di loy loy loy, loy loy di loy loy loy. Hele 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 hele. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Ellerin derdi vardır, benimki bana yeter. Loy loy di loy loy loy, loy loy di loy loy loy. Ellerin derdi vardır, benimki bana yeter. Loy loy di loy loy loy, loy loy di loy loy loy.
Elinize, ağzınıza, sesinize sağlık arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Bugün bir ilk yaşıyoruz değil mi efendim?
Evet.
Aslında sizin bir anlatmanızı rica ediyorum. Dün anons ederken söyledim. Nasıl dedim, Urfa'nın bir sıra gecesi var. Malatya'nın da oturak alemi var ama oturak alemini sadece erkekler mi yapıyor?
Genelde erkekler yapar.
Niye bu kadın ayrımcılığı yapıyorsunuz siz?
Kadınlar da evde kendilerinde, kendi başlarına inşallah yapıyorlardır. Biz görmüyoruz ama.
Siz görmüyorsunuz. Neyse biz sizin yaptığınızı göreceğiz bugün inşallah.
Kadınlar, evet. İnşallah.
Ne yapıyormuş erkekler bir araya gelip Malatya'da? Teker teker de bir tanırsam sizi, bütün sevgili seyircilerimiz de daha mutlu olacak eminim.
Tabii ki. Efendim öncelikle sizin şahsınızda tüm Kanal yedi ailesine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İkbal Hanım, gerçekten bizlere yüreğinizi açtınız. Çok teşekkür ediyoruz. Malatya Oturak Alemi grubu olarak.
Estağfurullah.
Efendim bizim Malatya'mız malumunuz veçiyle kayısısıyla meşhur olduğu kadar.
Evet, ben bir şekerim yerine getirmek için bir gün kurusu aldım hemen elime.
Evet, bolca bugün kayısımız da geldi. Sağ olsun dostlarımız, eksik olmasınlar.
Allah razı olsun. Malatya'nın yemekleri de burada. Onların hepsini konuşacağız. Oturak alemi unutulmuş muydu yoksa gün yüzüne mi çıkmamıştı?
Evet. Şimdi şöyle, eski dönemde, yani bizim dedelerimizin, babalarımızın döneminde oturak alemi vardı. Malatya'mız dediğimiz gibi kayısıyla meşhur olduğu gibi Pınarbaşları soğuk sularıyla da çok meşhur. Oturak alemi soğuk su başlarında, pınar başlarında böyle tabii sürgü takas gibi, eyvallah.
Sürgü takas gibi yerlerde mi?
Yerlerde böyle pınar başlarında sazendelerle oturulup tava fırın yemekleri vardır bizde. Bugün Zeki Bey de sağ olsun anlatacak inşallah.
Şimdi gösterdi değil mi? Siz anlatacaksınız değil mi? Kameraman arkadaşım demin bir yemek gösterdi Zoom'la da Adem. Hangi yemekti o?
Kuzu dolması. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Milletin ağzının suyu akacak. Nasıl bulacak bu yemekleri?
İnşallah Malatya sofrasına gelince yiyecek inşallah.
Gelecek.
Malatya'ya gelince yiyecek.
İstanbul'da da var mı peki Malatya yemekleri yapan? Çok güzel. Evet.
Evet. E,
Siz yerdiniz kendiniz, hanımlar da evde çocuk bakardı değil mi?
yani, yani.
He, ee.
Şimdi ondan yola çıkaraktan zaten doğuda bir sıra gecesi kültürümüz var biliyorsunuz. Urfa'mızın var, Elazığ'ımızın var, Diyarbakır'ımızın var. Biz dedik ki Malatya'mız güzel bir şehir. Doğumuzun da Paris'i. Bu eksikliği de elimizden geldiğince biz kapatmaya çalışalım.
Biz kapatalım. Bu bir grup. Artık Allah'ın izniyle yakında albüm de çıkacak. Ha?
Tabii albüm de çıkacak.
İnşallah güzel de bir gece yapacaklar. Ben de katılacağım inşallah o geceye.
İnşallah sizin o güzel sunumunuz da daha güzel olacak.
Estağfurullah. O zaman şimdi hemen yemeklerimi geçelim. İki türkü daha mı dinleyelim diye sayın şefime sormak istiyorum. Mutfağa şöyle bir girizgah yapalım mı arkadaşlar? Bir mutfağa gidelim. Neden bugün kurusunu önemsiyorum diyeceğim. Bunun sebebini anlatacağım İnşallah. Türküleri dinleyelim. Türküden sonra mutfakta. Buyurun efendim.
Etek sarı sen etekte sarısın sarısın. Etek sarı sen etekte sarısın sarısın. Kurban olan beylağını karısın karısın. Kurban olan beylağını karısın.
Sordum sual ettim kimin yarsın yarsın. Sordum sual ettim kimin yarsın yarsın. Ben sormadan dolu gibi dökül dökül. Ben sormadan gözlerimden yaş geliyor, yaş geliyor.
Ah bu felek, aşina felek, kendi başına felek. Akıbet kuş kondurur, hele mezardaşıma felek, ay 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 ay. Ah akıbet kuş kondurur, hele mezardaşıma felek, zalimsin oy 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 oy.
Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli düğmeli. Bir gömlek diktirdim kolu düğmeli düğmeli. Herkes kaderine boyun eğmeli eğmeli. Herkes kaderine boyun eğmeli eğmeli. Deli gönül çirkine be bağlama, bağlama. Deli gönül çirkine be bağlama, bağlama. Sevdiğim yar Malatya'ya değmeli, Değmeli. Sevdiğim yar Malatya'yı değmeli, değmeli. Sevdiğin yar Malatya'ya değmeli, değmeli. Nazlı yare fiske ile taş atsın. Nazlı yare fiske ile taş atsın. Geri döndü bana delisin dedi. Geri döndü bana delisin dedi. Bir buse istedim al yanağından. Bir buse istedim al yanağından. Çevirdim dirseği alırsın dedi. Ecelin yetmeden ölürsün dedi. Hele hele hele. Bir beyaz mendili incedir ince. Bir beyaz mendili incedir ince. Zalim genç ömrümü çürütsün hoca. Zalim genç ömrümü çürütsün hoca. Dedim ay kız kollarınla bir gece. Dedim ay kız kollarınla bir gece. Ecelin yetmeden ölürsün dedi. Ecelin yetmeden ölürsün dedi. Ecelin yetmeden ölürsün dedi.
Çok güzeldi. Oturak aleminin yeni üyesini aldınız, kabul ettiniz mi arkadaşlar?
Bir alkışla İkbal Hanım'a gelir mi? Bak,
<laughs> Çok teşekkür ederim. Yerinizi aldım.
Evet.
Ama bu iş zor iş. Allahu Ekber. Siz nasıl omzunuz ağrımadan, kolumuz ağrımadan bu kadar çalabiliyorsunuz? Onun bir tekniği var tabii mutlaka, değil mi? Benim şu anda şuram yanıp duruyor. Nasıl oldu?
Ama şimdi sizin de eşliğinizle demek ki hanımlar da oturak alemi yapabiliyormuş. Bunu anladık.
Yapı, tabii yani.
Öncüsü sizsiniz diyorum.
<laughs> Daha iyi bir şey <laughs> öncüsü olmayı isterim.
<laughs> Alkışlar İkbal Hanım'a.
Ama tabii sadece eğlenmek erkeklere mahsus bir şey değil.
Eyvallah.
Biz hanımların da böyle bir grubu olduğunu ümit ediyor. Malatya kadınları ayağa kalkmaya davet ediyorum lütfen, olur mu? Madem onlar oturak alemi yapıyor, biz de bir şey yapmalıyız. Efendim, bir tane daha mı istiyor? Vallahi seyirci diyormuş ki bir daha bir daha istiyoruz diyormuş. Coşkulu, hareketli şöyle.
Tabii.
Ha, var mı? Neyi okuyalım? Ben de hemen kendimi gruptan saydım ya. Neyi okuyalım arkadaşlar? Malatya'yı <laughs> güzelce bir anlatmak lazım bugün. En güzel, en büyük festivaller yapılıyor Malatya'da. Ama sadece kulaktan dolma bilgiler değil, oraya gidip görmek lazım. Hazırsınız.
Meydan başından duman bulutsun. Ah aman aman. Ah. Arabat yorulur da gönül durulmaz aman aman. Nefes alma eller aman. Ah aman aman aman. Benim yarimin ne dünya dışı bulunmaz. Ah aman aman. Ah derdimi dökeyim yeşil otlara aman. Ah aman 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 aman. Nefes alma eller aman. Ah aman aman.
Bu dere baş aşağı, zülüfler göz aşağı. Bu dere baş aşağı, zülüfler göz aşağı. Bugün ben yarımı gördüm, tutmadı diz aşağı. Başı yazmalı olsun, burnu kızmalı olsun. Bugün ben yarımı gördüm, tutmadı diz aşağı. Alnı yazmalı olsun, burnu kızmalı olsun.
Hele hele.
Bu dereler bu düzler, zülüf dökülen gözler. Bu dereler bu düzler, zülüf dökülen gözler. Kudretten sürmeli de ocak söndüren gözler. Alnı yazmalı olsun, burnu kızmalı olsun. Seversen geri sevle, sevme bir yaş aşağı. Alnı yazmalı olsun, burnu kızmalı olsun. Bu dere baş aşağı, zülüfler yüz aşağı. Bu dere baş aşağı, zülüfler yüz aşağı. Bugün ben yarımı gördüm, tutmadı diz aşağı. Alnı yazmalı olsun.